Şimdi bilindiği üzere yirmi dokuz Nisan'da bir on yedi günlük bir tam kapanmaya gittik. Bu on yedi günlük tam kapanma süresince e, tabii bu bayramı da içine aldı. Bu da e, bizim için bir kayıp teşkil etti. Ancak e, tabii bundan önemlisi e, ülkemizde e, bu vaka sayılarının bir an evvel azalmasıydı. Onu da nispeten başardık gibi görünüyor şu anda. altmış binlerden yaklaşık on üç binlere e, bir rakam gerilemesi oldu. Önümüzdeki günlerde uzmanlar bunun daha da aşağı gideceğini tahmin ediyor. Ve on yedisinden sonra inşallah e, kısmi olarak yavaş yavaş bir normalleşmeye döneceğiz. Bu tabii bizim rezervasyonlarımızı etkiledi mi? Tabii ki etkiledi. Ancak ben her ne kadar Mayıs ayı istediğimiz gibi olmasa da Haziran birinden sonra artık e, geçen seneyi de aratmayacak rakamlara ulaşacağımıza inanıyorum. Geçen sene bu aşı olayı zaten hiç yoktu. Aldığımız önlemlerle otellerimizi, tesislerimizi açtık ve bu sene artık daha tecrübeliyiz. Daha geniş önlemler aldık ve zaten aşı da vurulmaya başladı ve şu anda Türkiye'de yirmi beş milyonu geçti. İlk aşı, ikinci aşı da yani iki dozda on milyonu geçti, on bir milyona doğru gidiyor. Bunlar her gün arttıkça, e, bağışıklık sistemi de arttıkça, bir insanlarda bir e, daha önce koronayı geçirmiş olanlar ve aşıyla birlikte bu rakamlar arttıkça biz artık e, eski günlere, yani bundan bir buçuk sene öncesine dönmeyeceğimize inanıyorum. Rezervasyonlarımız geçen seneye göre erken rezervasyonda daha iyiyiz, çok daha iyiyiz. Ama ben dediğim gibi insanlarımız sıkıldı. Bütün dünya insanları sıkıldı evde kapanmaktan ve şu anda on dört gün on beş gün kapalı olduğu halde otellerimizi tercih edenler var, açık otellerimizi. Ama bir Haziran'dan sonra ben iç pazar ve daha sonra da on beş Haziran'dan sonra da dış pazarda geçen seneyle asla kıyaslanmayacak rakamlar olacağına inanıyorum. İnşallah bu seneyi uzatarak, daha da uzatarak, çünkü geçen sene bunun sinyallerini almıştık son bir iki senedir. Bu sene daha da uzayarak sezonumuz, zaten buranın havası çok iyi ama önlemlerimizden taviz vermeden, maske, mesafe ve hijyen önlemlerimizden taviz vermeden denetimlerimiz güzel geçiyor. Biliyorsunuz güvenli turizm sertifikaları var. Bunlardan alabildiklerimizi kadar aldık ve şu anda da haftada en az iki denetim geçiriyoruz. Bu aslında güzel bir şey. Bizim de görmediğimiz bazı durumlarda bize yardımcı oluyor. Ama inanın Çeşme ve İzmir'de de içine katarsak Bu güvenli sertifika otel olayında, tesis olayında İzmir e, bence tüm Türkiye'ye örnek bir yer.
Tam kapanma kapsamındaki seyahat kısıtlamaları sebebiyle maalesef mayıs ayında istenen dolulukları elde edemedik. Ee, aslında turizm sektöründeki aşılama çalışmaları bizlere umut vaat ediyordu. Sektördeki aşılamalar bize umut vaat ediyor. Ee, beklentimiz e, Türkiye genelindeki vakaların düşmesiyle birlikte tekrar turizm sezonunun açılması yönünde olacaktır. Ee, Mayıs ayındaki kaybı da bir sonraki, yani bu sezon sonuna e, eklemek tüm turizmcilerin hedefi halinde şu an. Yine uzun bir e, tatil sezonu diliyoruz. E, bayram için ise maalesef istenen doluluklara ulaşamadım. Hatta içerideki rezervasyonların birçoğunun iptali de söz konusu oldu. E, seyahat, şehirler arası seyahat yasakları sebebiyle e, misafirler e, otellere tabii ki ulaşımda çok büyük güçlük e, çekiyor. Ee, yine otellerin e, özellikle gelen misafirlerden e, seyahat izin belgesi ve e, izin kağıtlarının sorgulaması da tabii ki e, dolulukları önemli e, ölçüde etki etmiş durumda. Biraz da yurt dışında, e, yurt dışının açılmasını bekliyoruz. E, eğer ki e, Almanya, Rusya gibi ülkelerin seyahat engellerinin kaldırılması e, ardından mutlaka yine Temmuz ve Ağustos ayı için istenen doluluklara ulaşmayı hedefliyoruz. E, otellerimiz genelinde güvenli turizm sertifikası kapsamında zaten tüm önlemler alınmış durumda. Gelen misafirlerimizin e, sağlıklı ve güvenli bir e, seyahat ve tatil geçirmeleri en büyük hedefimiz haline geldi. E, sektördeki yine aşılama çalışmaları da e, olumlu yönde ilerliyor. E, şu an e, sektörde ilk doz aşılar tamamlanmış durumda. Hatta bazı kurumların ikinci doz aşıları da e, tamamlanmak üzere. Dolayısıyla sezona e, iyi bir başlangıç yapacağımıza inanıyoruz. Mayıs'taki olan kaybı da sezon sonunda e, telafi etmeyi hedefliyoruz.
Şu anda biliyorsun Mayıs'ın içindeyiz. Bayram geliyor. Yarın bayram biliyorsun. Ama odalarımız boş. Gelen bir arka resepsiyon şeylerimiz vardı, rezervasyonlarımız. Onlar hepsi iptal oldu. Ee, çünkü arkadaşlar gelse burada çıkacak bir yeri yok. Şey olmuyor. Ee, Mayıs'ı böyle bitirdik. Haziran'da da bir umudumuz ne olur ne olacak daha bir şey yok. Öyle bekliyoruz yani. Pandemi dolayısıyla kapanır mı? Millet tedirgin. Yani biraz üzüntülüyüz.